Bunu nasıl kombinlerim? Altına güzel bir stiletto giyerim. Elime büyük bir çanta alırım. Zaten huzur evine gideceğim. Şık mı şık, uygun mu uygun, teyzelerimiz için, amcalarımız için, babaannelerimiz, dedelerimiz için çok güzel bir kombin.
Başka bir kombin deneyecek misin?
Bir kombinim daha var. Hemen hızlıca onu da dene geliyorum.
Ferda Nur da yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Ya bir insan bütün kombinleri böyle güzel mi taşır? Dur şöyle biraz geç bir aynaya bakayım. Bütün kombinler mi yakışır ya? Böyle bir şey olabilir mi? Efsane güzel bir pantolon. Ama efsane güzel, görüyor musun? Yani bu pantolon aklımda diğer kombinler için ama benim boyum bir tık uzun olduğu için bunu topuklu bir ayakkabıyla kullanamam. Mecburen düz bir ayakkabıyla kullanmam gerekir ama bugün kendimi biraz kaldırmak istiyorum. Diğer pantolon bu yüzden daha iyi. Üzerimde de şöyle file detaylı bir ceket var. Ceketin fiyatı iki yüz elli lira, pantolon yüz kırk lira.
Bluzun fiyatı ne kadar?
kırk lira o da.
Bu hafta kolyeyi alabilecek misin sence?
Bu hafta kolye bende.
Sosyal sorumluluk projesine katılmak için Emel Başkan yeni bir kombin denemiş bile. Emel, bu ne şıklık böyle.
Yine harika bir kombinle karşındayım dış ses.
Nasıl kombinlersin üzerindekileri?
Şimdi şöyle düşünüyorum. Bunun altına biraz bir kot düşünüyorum. Bölmesin diye güzel bir stilettoyla çok da şık bir kombin olduğunu düşünüyorum.
Paça boyuna Uğurkan Bey laf eder mi sence?
Evet, bir tık kısa. Onlar genelde böyle bilekte istiyorlar. Ama zaten altına böyle bir kombin yaparsam kot tarzı bir şeyle kombinlemek istiyorum dış ses.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Bunun fiyatı beş yüz T L. Pantolonumuzun fiyatı iki yüz T L. İçimizdeki tişörtümüzün, atletimizin fiyatı yüz T L.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Şimdi ben başka bir kombin yapıp geleceğim. Lütfen kanalınızı değiştirmeyin.
Biz de Birben'in yanına ışınlanalım o halde.
Selamlar, ben geldim. Üstümde çok güzel büyük beden hanımlar için kiloyu kapatıcı nitelikte bir tulum var. Rengi beyaz olmasına rağmen beni incecik gösterdi. Fiyatı iki yüz lira. Üstümde de çok tatlı bir gömleğim var. Onun da fiyatı iki yüz on lira. Şayet ben bunu seçersem beyaz yüksek tapanlı spor ayakkabılarla bel çantasıyla kombin ederim. Boya fırçamı alacağım ve akrilik boyalar alacağım falan. Saçıma da bir kocaman kurdele alacağım.
Başka kombinin var mı?
Başka bir kombinim daha var. Gidiyorum ve giyiyorum ve geliyorum.
Evet, ilk alışverişimizi yaptık. Biliyorsun ben çıkınca korander oluyor. Çünkü gözlerimi böyle kırpınca zaten olay oluyor. Hadi gidelim bir tane etek bakmaya. Aa, ağzımdan kaçırdım.
Ceketin altına etek mi giyineceksin?
Yo, şalvar giyeceğim.
Etek dedin ama az önce.
Yanlışlıkla söyledim.
Şalvar giyineceksin yani.
Evet, şalvar giyeceğim. Şalvarı daha çok yakıştırdım. Allah'ım, rüzgar beni götürüyor. Zaten şurada iki yüz elli gram bir kızım demek isterdim ama rüzgar nasıl seksen beş kilo bir insanı böyle yerden kaldırıyor. Hadi bakalım diğer mağazaya.
Betül yine şık bir kombinle karşılıyor bizi.
Çok az vaktimiz kaldı. Bir karar vermem lazım. Bunu da denedim. E, pantolonum doksan T L, ceketim iki yüz yirmi T L, gömleğim yüz kırk T L.
Bu kombine karar verdin mi yoksa?
Bakalım, kafamda bir şeyler var. Pazarlık yapacağız. Sonra ne alacağımı podyumda görürsün ya. Çok merak etme.
Spor yapmayı bıraktın bakıyorum da.
Spor mu? Çok ciddi bir işim var bugün.
Sen kabine giderken biz de Rümeysa'nın yanına ışınlanalım.
Evet, yine altımda aynı şekilde İspanyol paçamlı siyah body'm var. Hemen üstüne tam kabine giderken deri bir yelek gördüm. Altları böyle püskül detaylı. Görmüşken tabii ki de denemeden duramazdım. Deneyip karşına çıktım. Çok güzel bir yelek var üstümde. Fiyat bile bakmadım. O kadar güzel ki üstümdeki yeleğin fiyatı nedir? yüz yirmi. Ve fiyatı sadece yüz yirmi T L'ymiş. Ben üstümdeki yeleğe bayıldım. Bunu alırsam daha farklı kombinlerim ama o kombinimde belki alırsam sıra olarak bende kalsın.
Başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Hemen hızlıca deniyorum ve geliyorum.
Yepyeni bir kombinle geldim ama çok yakıştığını artık tekrar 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 söylememe gerek yok. Bunu zaten görüyorsunuz. Kafamda bir şeyler oluşmaya başladı kombinim ve karar veriyorum sanırım yavaş yavaş.
Hazır başlamışken tamamla istersen.
Yani yine şöyle file detaylı bir e, tunik giydim. Altına bir dar paça pantolon. Bu da güzel oldu. Bu zaten geçen sezondan beri aklımda olan bir parça ama farklı konseptler için düşünebilirim.
Fiyatları öğrenebilir miyiz?
Tuniğimin fiyatı iki yüz elli lira, pantolon yüz elli lira.
Kararını verdiysen seni kasada bekliyoruz Ferda Nur.
Hesaplayabilir miyiz? Tabii. Toplam dört yüz. Bize. Evet. Şimdi diğer kızlara da yüzde on yapılıyor ya. Şimdi ben diğer kızlara yapılan indirimi tabii ki de kabul edemiyorum. üç yüz otuz. üç yüz otuz oldu. Yani daha ne olsun? Daha nasıl bir indirim alayım görüyorsun. Çok teşekkür ederim. Fiş de alabilir miyim?
Eksik parçan kaldı mı?
Daha ayakkabı alacağım, takı alacağım, bilmem ne falan filan. Bay bay.
Ben geldim. Yine çok cici bir kombin var üzerimde.
Bu kombinle nereye gidiyorsun Emel?
Tabii ki yaralı sokak hayvanları için düzenleyeceğimiz, ben biliyorsun çok ünlü bir oyuncuyum ve diğer ünlü oyuncu arkadaşlarımla beraber bir kıyafet açık artırması yapacağız. Oraya gideceğim.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
iki yüz yetmiş dokuz T L.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Bunu güzel bir lacivert silüette olabilir bölmesin diye e, şık da küçük bir çantayla kombinleyeceğim.
Bu hafta kolyeyi kim alabilir sence?
Bu hafta tabii ki her zaman gibi başka bir isim vereceğimi mi düşünüyorsun? Kendimi kolye almasını istiyorum. Benden başka bir isim duyamazsın ya, mümkün değil.
Bir kere dahi başka bir isim vermez misin?
Hayır, niye söyleyeyim ki? En iddialı yarışmacı benim. Alamasam bile benim. Alsam da benim. Doya Doya Moda All Star'ın birincisi de benim, starı da benim, modayı yönlendireni, yönlendireni de benim iki bin yirmi biri. Benim de benim. Var mı? İddia ediyorum, en iyi ben giyiniyorum. En iyi ben giyiniyorum. Ama puan alamıyorum orası. <laughs> Orayı da hiç anlamıyorum neden böyle oluyor. Ama ben gerçekten şık kombinler yaptığımı düşünüyorum. Ve milyonlarca kişi de bana aynı şeyi yazıyor. Harika giyiniyorsun büyük bedende diye.
Başka bir kombinin var mı?
Şimdi yeni bir kombinle birazdan döneceğim.
Merhaba. Ay düşüyordum.
Nazar mı değdi yoksa Su?
Gerçekten kızların uzaktan bile bana nazarı değiyor bence. Kem gözlüler, ayağım buraya bile takıldı. Düz yere ayağım takıldı. Bak şuraya ayağın takılır mı? Düz. Böyle yapınca düz böyle oldu.
Ferda Nur ve Rümeysa'nın hayran kitlesi hakkında ne düşünüyorsun?
Burada hepimizi seven ve sevmeyen kitlemiz var. Ama Ferda Nur ve Rümeysa'nın sevmeyen kitlesi sevene göre çok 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 daha yüksek.
Üzerindeki kombinden bahseder misin peki?
Şöyle ki e, bu altındaki pantolon etek yok, şalvar etek. Şalvar etek yüz elli T L, gömlek de yüz elli T L. Bir kombin daha deniyorum ve karar veriyorum çünkü çok az süremiz kaldı. Hadi bay bay.
Evet, benim borcum nedir, ne kadardır?
beş artı doksan.
üç yüz on beş mi?
üç yüz on beş ama sizin için hanımefendi iki yüz seksen.
iki yüz seksen.
otuz beş lira indirim aldım Betül.
otuz beş lira mı?
Evet, yüzde ondan fazla yaptık.
Fiş alayım, ne yapalım?
Bugün kombinini yetiştirebilirsin umarım.
Ya benim bugün yetiştirmem lazım. Lütfen demeyin öyle şey. Dış ses lütfen biraz acıyın bana. Verdiniz mi be hanımefendi? Tamam.
Acele edelim o zaman.
Ablam.
Sağlıklı olsun, görüşürüz.
Bu kez nasıl bir kombin denedin Emel?
Çok havalı bir kap yine. Harika, büyük beden bayanların çok rahat kullanabileceği, kilolarını kamufle edebileceği harika bir kombin. Üzerimdeki kap içine de böyle yine bir tişört tarzı ve güzel bir kumaş pantolonla kombinledim. Çünkü gerçekten e, benim proporsiyonumda bacakları ince uzun olan bayanlara bu tip pantolonlar çok, kalem pantolonlar çok güzel yakışıyor. O yüzden mutlaka böyle kombinler deneyebilirsiniz. Hemen fiyata geçelim. Üzerimizdeki harika kabımızın fiyatı beş yüz T L. Pantolonumuz iki yüz seksen T L ve içimizdeki atletimiz yüz T L.
Şimdi ne yapıyoruz?
O zaman şimdi başka bir kombin deneyip geliyorum.
Evet, şimdi üstümde yine çok güzel bir takımla geldim. İçinde siyah düz elbisesi var. Üstünde de bu şekilde e, taşları olan bir yeleği var. Çok hoşuma gitti. Bak hemen döneyim sana göstereyim. Çok şık ve beni çok zayıf gösterdiğini düşünüyorum. Fiyatlarını da hemen sen sormadan söyleyeyim. Üstündeki yeleğin fiyatı üç yüz seksen T L. İçimdeki elbisesinin fiyatı da yüz otuz T L'ymiş.
Nasıl kombinlersin üzerindekileri?
Boğazıma birazcık bak, aslında bu yeleğim çok hareketli olduğu için çok küçük bir takı takarım. Altına bir stiletto ya da bir çorap çizme giyebilirim. Elime de düz bir çanta alırım. Bunu çok güzel kombinlerim. Tam da huzur evine gideceğim şekilde de olur.